Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videoları izleyeceğiz. Yani TikTok videolarını izleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız kanalımıza arkadaşlar 20 like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz abi.
Etrafındaki şeytanlar kayboluyormuş. Yok be, böyle şey mi olur ya? Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Arkadaşlar sesi kısıp geliyorum. Arkadaşlar sesi kıstım geldim hemen. Hadi bakalım.
Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam abi, cini kayboluyor. Arkadaşlar bu arada Azat Nebi'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Yoksa 4 efsanevi gelir arkadaşlar ve arkadaşlar Leon'un kostümü gelir. Oha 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 saydırıyor oha. Abi şaka mısın? Şaka. <laughs> Oha ya, küfür etme abi ya. Küfür etme lan. Evet abi. Arkadaşlar bu ne? Tamam abi. Kanka kimse benimle sevgili olmuyor. Neden? Diyor abi. O gerizekalı dedi. Ya küfür. Ay Allah ya Rabbi.
Olsun aşkım, senden önemli mi ki?
<laughs> Biliyordum.
Zeynep.
Oha abi ya. Bir gitsin ya. Bu ne abi? Ha tamam. Arkadaş oldular. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir ayakkabı aldım.
Oha lan ses çok arkadaşlar. Bayağı bir ses çok abi. Oha.
İlk hafta giymedim.
Abi yani senin bacağın kokuyordur ha. Aha tek ha. Bunu biliyorum abi. Ay kolum ağrıdı ya. Valla kolum ağrıdı arkadaşlar. Bu ne abi? He, bunu anlatıyor abi.
Adam öldü koyayım.
Ya sus abi ya, bu ne ya? Küfür ediyorsunuz.
Hayallerim.
Hadi be. Leon'dan sana üzüldüm vallahi ya. Arkadaşlar bu arada az önce video çektim arkadaşlar. Video kayıt olmamış. Ben çok sinirlendim gerçekten. Şu an tableti kırasım geliyor arkadaşlar. Ama yani onun şerefinde bir like atmayı unutmayın ya. Gerçekten arkadaşlar bir like atmayı unutmayın diyorum. Devam ediyorum abi. Abi çok güzel. Arkadaşlar çok güzel abi. O güzel çekmişler abi. Gerçekten çok güzel çekmiş video. Bu ne lan? Oha. Abi böyle şey olur mu? Şaka. Şakasın değil mi? Anlamıyorum ya. Niye Türk müziği koyuyorlar arkadaşlar? Aa. Alkış alacağım ben buradan ya. Arkadaşlar alkış yaptım. Şimdi videomuzu dinleyelim bakalım. Siz şu an dinliyorsunuz. Kalp abi. Leon'dan Nita Kalp. Aa, Kalp ayrıldı ve Nita gitti. Leon kaldı.
Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum, sınavlara bile
Sınavlar <laughs> kolay diyor. Cidden mi?
Cidden sınavlar sana giriyor.
Oh ya abi küfür etmeyin. Bakın böyle şey yapmayın abi ya. Resmen terbiyesizler abi. Ha? Mortis, Mortis. Oha ama yani. Dynamike. Gerçekten çok iyi iş yaptım. Aha. Aha aha. Abi ya bunu biliyorum. Güzel ya. Güzel arkadaşlar, güzel güzel güzel. Her şeyi güzel. Her şeyi güzel diyorum. Az önce iki tane video çekmişim. İkisi de Keloğlan'ın müziğini koymuşlar. Arkadaşlar bir 6 yaşındayken ben Keloğlan'ı izliyordum. Bu da onun şarkısını koymuşlar ilk başta.
Yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Ayten. Ha, biliyorum bunu ya. Bunu da izlemiştim. Video çekmediğim, kayıt almadığım zaman izlemiştim ben bunu. Hadi bakalım. Geliyor. Trick shot mı atacaksınız abi? Ama yani Supercell gerçekten, dur abi. O Rico'nun atışlarını ben bilmedim abi. O Supercell yaptı mı hiç anlamıyorum. Bug galiba. He, tek atma. Tek atma sahnesi. Kesik kesik koyuyorlar videoları arkadaşlar. Hadi bakalım. Yakında arkadaşlar çok güzel video gelecek arkadaşlar dediğim gibi. Hadi abi. Oo, baya güzel ya. Oha arkadaşlar Leon gazın içine girdi. Abi Shelly'yi öldürdü ya. Ama normal arkadaşlar uzaktan vursa alır.
Bakalım botlar savaşıyor arkadaşlar birbirleriyle. Yani ama arkadaşlar şu şekli. Yani PSG yazıyor. Gerçekten şu şekli kim verebilir, yorumlara yazın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Huhu! Hadi bakalım. Abi korkunç sahne ya. Koymayın şunu abi, korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Yapmayın şunu. Ha, şarkıymış lan, korktum sanki. Yani korktuk arkadaşlar. Söylememiz lazım ama artık yani. Reklam abi, reklam sahnesini koymuşlar buraya da. Abi ben reklam yapmak istemiyorum. Yapmayın bunu ya. Gerçekten yapmayın abi. Ya terbiyesizler vallahi terbiyesiz. Ya siktir git ya, küfür etme ha. Küfür etmeyin ha. Küfür ediyorlar sonra videoya telif geliyor musun satayım ya. Ha, aşçı Dynamike. Ne olmuş oğlum bunda ya? Anlamıyorum ha, anlamıyorum böyle videoları, anlamıyorum. 3 kişi yanlarında Bibi. 6 yüklü Bibi. Onun ultisini vuruyor. Abi vursun bakalım. Ultisini yok etti. Şimdi birbirlerine mi savaşacak? Ha. 8 bitler takım oldu ama Bibi Bibisine vurdum. Aldı arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Ya yapmayın şöyle şeyler, yapmayın, korku. Ya bir git ya, küfür ediyorlar ya. Küfür etmeyin, ağzınıza tüküreyim ben sizin. Tamam mı arkadaşlar, küfür etmeyin abi, küfür etmeyin ya. Bakıyoruz sonsuzluk. Vay be arkadaşlar, onların ikisi yani Leon'la Nita onları, yani onlar onu kıskandırdı Piper'ı, sonra Piper da ona şekiller yaptı. Tepli Brock, mağara adamı Frank. Oğlum attığımı mı söylüyorsunuz? Zaten biliyoruz ki arkadaşlar. Oo, baya güzel. Güzel ya. Videolar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Seviyoruz. Güzel koymuşlar videoları. Güzel koymuşlar insan. Güzel koymuşlar ya. Uf, uf.
Dilini burnuna değdirebilmek.
Ya iğrenç iğrenç yapmayın abi ya. İğrenç bir şey yapmayın. Evet diyor bu. Lütfen bana mayın atmayı öğret. O zaman izle ve öğren. <laughs> Ya abi. Bak kötü kötü kötü. Gerçekten böyle şeyleri yapmayın abi. Küfür resmen küfür sayılıyor bunlar. Küfür sayılıyor abi, yapmayın ya. Şöyle şeyler yapmayın kardeşler ya. Aa, tamam gol attı. Bir de yıldız oyuncu. Güzel.
Selamun aleyküm.
Ya.
Selamun aleyküm.
Oha. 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 Ay, ay ya bir git ya. Ben böyle video izlemiyorum. Arkadaşlar gitmişler. Piper'la arkadaş olmuşlar. Yani Piper'la sonra Piper'ı attı arkadaşlar. Yani onu aldattı gitti attı onu. Sonra da küfür ettiler. Allah ağzınıza tüküreyim sizin, ben sizin. Sonra arkadaşlar Shelly'ler de gördüler. Piper'ı ona aslında Piper'ın arkadaşları Shelly'ydi. Shelly'ler de orada saklanıyordu. Sonra Shelly'ler geldi arkadaşlar, gitti. Onu öldürdüler yani.
Nasıl aldatılır onu göreceğiz.
Biz bunu izledik abi. Kayıtta biz bunu izledik arkadaşlar. Ya abi Lola çok üzülüyorum ya. Böyle videolarda güzel koyuluyor. Aa 99'lu 99'lu. Arkadaşlar yani bu videoya like gelir mi? Bul aldım mı? Bakalım. Bunda kaç kim alıyor? Bunda da Emz aldı. Bunda kim alacak? Bunda kim alacak? Bunda Penny aldı. Hep soldakiler alıyor abi. Yoksa arkadaşlar Spike bot değil mi? Adını yoksa bot 4 mü koymuş? Ya şöyle şeyler. Gerçekten mi ya? O bot değil mi abi? İkisi bot değil diye düşünüyorum ama botlarmış.
Gittim yine boş
Arkadaşlar abi.
Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
Su uyur.
Taşıma zaten lan.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Uf, abi çok güzel ya. Şu videoları beğeniyorum abi. Beğeniyorum. Hadi bakalım. Arkadaş oldular Leon'la Nita. Ama Rosa onlara karıştı. Leon da onu dövdü Rosa'yı. E tabi Allah senin lan masa çok çekti anasını. Ya bu ne abi ha? Bu ne? Ha. Vay be Nita. Ağzına tüküreyim senin de. <laughs> Arkadaşlar Leon'u aldattı be. Lan Leon seni o kadar kurtardı. Sen niye Brock'la arkadaş oluyorsun ha? Arkadaşlar şimdi diğer TikTok videomuza geçelim. Uhu, hadi bakalım. Geçtik abi.
Bunu anlamadım. Bunu geçebilir miyiz? Bunu sevmedim ya. Oyunda olan abi sesim gitti arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar sesim gitti abi, bu ne ya? Sesime bir şey karıştı, dur. Balgamım. <coughs> Ya bir git abi, küfür etmeyin ya. 4 efsanevi gelirse bir kostüm gelir. Uhu. Bunu hep gördük arkadaşlar. Oh. Bilim ağrıdı ya. Gelir tabi kardeş, gelir. Azat ne bu, gelir.
Araba değil, onu istiyorum.
Vay be, ben de bunu istiyorum. <laughs> Ben de kendi hesabıma bunu istiyorum. Vay be, güzel güzel. Ben bunu <gasps> Ay kalp kırıldı lan. Allah sizin. Valla böyle şeyler yapanları görmüyorum ya. Ha, Spike yanlarına atlıyor. Sonra Bull ona koşuyor. Sonra Crow da Piper'larla arkadaş oluyor. Vay kardeşim ya. Abi şu serseri Mortis'ı hala alamadım ya. Çok üzgünüm abi. Öpeceğim ne? Ne dedi? Allah'ım emirli öldün çık diye birisi güldü ve öpücük attı. Ya bir gidin abi ya, ben hemen
Tuttuğun sayı eksi 500. Yanlış bildiysen beni takip etmek zorundasın. Seri takip.
yanlış takip ettim zaten, ediyorum şu an. İsterseniz göstereyim arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen gösterelim.